Uzun zaman önce, yeşilliklerle dolu bir ormanda, içinde büyülü bir kırmızı taş bulunan bir yer vardı. Bu taş, ormanın kalbinde, eski bir çınarın köklerinin dibinde yer alıyordu. Kırmızı taşın efsanevi gücü, orman halkı arasında dilden dile dolaşırdı. Masalımızın kahramanı küçük bir kızdı. Adı Ela idi. Ela, ormanda yaşayan diğer çocuklar gibi meraklı ve cesurdu. Bir gün, kırmızı taşın gücünü keşfetmeye karar verdi. Cesaretle yola çıktı ve çınar ağacının yanına vardığında, kırmızı taşı gördü. Ancak taşın yanında bir de çöreklenmiş bir ejderha olduğunu fark etti. Ela, ejderha tarafından korkutulmadı. Onunla dostça konuştu ve kırmızı taşın gücünü kullanmak istediğini açıkladı. Ejderha, Ela'nın cesaretinden etkilendi ve ona bir şans verdi. Ancak kırmızı taşı elde etmek için Ela'nın bir dizi zorlu sınavı geçmesi gerekiyordu. Ela, ejderhanın koyduğu sınavlara gönüllü olarak katıldı. Her bir sınavda cesareti ve zekası sayesinde başarıyla ilerledi. Bir sınavda ormanda kaybolmuş bir kuşun yuvasını buldu. Bir diğerinde kırık bir ağacı onardı. Ve son sınavda ormanda kaybolmuş bir kurtuluş anahtarı buldu. Ejderha, Ela'nın başarısından etkilenerek kırmızı taşı ona verdi. Ela, taşı alırken bir şimşek çaktı ve ormanın derinliklerinde bir ışık hüzmesi belirdi. Kırmızı taşın gücü, ormanı aydınlatarak tüm canlıların kalbine sevgi ve umut getirdi. Ela, kırmızı taşı alarak ormana döndü ve onu koruyan ejderhaya teşekkür etti. Artık orman halkı, Ela'nın cesareti ve sevgisi sayesinde bir araya gelerek ormanlarını koruma kararı aldılar. Kırmızı taşın gücü, onlara her zaman yoldaşlık etti ve ormanlarına sonsuz bir yaşam ve neşe getirdi. Ve o günden sonra, Ela ve Kırmızı Taş, ormanın efsanevi koruyucuları olarak anıldı.